S üç T L göndermiş. Yeni ev hayırlı olsun demiş. Çok teşekkürler. Eyvallah. Ee... <clears throat> Ezge, bu evin adresini vermeyecektik ya.
Verdin.
<laughs> Verdim.
<laughs> Nasıl verdin?
Es bir tane fotoğraf atmışlar. Ben de bakayım diye.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ee,
Bizi kim bozdu?
kim bozdu?
Foto Didem.
Foto Didem'den çıktı. Şurada Foto Didem var ya.
Emre geldi dedi. Kemal dedi şunu bir çıkar dedi.
Efendim bir dakika Jurox.
Kat ve daire hangi?
Kat ve daire hangi blok olduğu şey yapmıyor. Zaten onu söylemez. on altıncı katta otur.
Tamam, zaten geçen sefer
He?
geçen sefer bir çocuk
Aynen aynen.
Tamam.
Onu şey yapmayız. O en azından gizli kalsın.
Evet, o
Aynen.
Daire dört yüzü söyleme ha Kemal sen.
<clears throat> Onları şey yapmayız ya. Mesela kapıya kadar gelse kapı anca kapıdan öğrenir dört yüz numara olduğunu evin. He?
Şimdi bunu ya.
Siri'yi kapattım, öğrenemezler zaten artık. Bir de yüksek ya mesela on altıncı kat olduğu belli değil.
<laughs> İnanmıyorum.
<clears throat> Eee eyvallah Aysu'cum, eyvallah. Onur B L T doksan yedi yüz bit göndermiş. Yazmıyorum destekliyorum demiş. Ee, eyvallah, teşekkür ederim. Abi geçen yani neden vermek istemiyorum? Ya verip vermemek problem olmaz benim için aslında da. Ee, hatırlıyorsunuz geçen evimizde Siri e, yanlışlıkla oturduğum yerin tam adresini falan filan söylemişti. Ee, ertesi gün bana on altı tane pizza geldi. Ee, farklı pizzacıdan birer tane.
Onları ben gönderdim Farda. Şey yapma ya.
Senin ağzına sıçayım işte Eray. Senin gibi adamlar yüzünden. Yoksa sorun değil yani benim için.
Adam demezse yalnız.
kırk tane lahmacun mu söyledin eve? Bu evi...
Yo, onu ben söylemedim. Onu ben söylemedim.
Az önce söyledin ya Kemal.
He?
Eray'ın sesine bir şey mi oldu lan?
Ne ya?
Az önce söyledin.
Ha ben de oyundan geliyorum.
Neyi söyledim ya?
Adresi.
Adres söylemedim ya.
Söyledin ya.
Açık adres söylemedim ki.
Ya söyledin ya numarayla katı.
Ben söylemesem de Metropol İstanbul yazsalar çıkıyor zaten açık adres.
Ya hayır dedin ya on altıncı kat oldu. Söyleme.
Tamam da niye bu kadar net söyledim?
Oğlum numarayı yanlış söyledi ya.
Neden?
dört yüz beşti numara dört yüz dedi.
<laughs> Yanlış kat söyledim.
on altıncı katta mı oturuyoruz?
Evet.
Evet, niye öyle direkt söyledim ki ben?
<laughs>
Ama mesela bunu söylemiş gibi yaparak aslında burada oturmuyormuşuz gibi göstersek.
Ben?
Bunu ben de anlamadım.
<clears throat> Ters.
Kemal daireyi yanlış söyledin değil mi lan sen daha demin?
Yo, hepsi doğru.
<laughs>
Önümde...
Yarın bayağı <laughs> bayağı iyiydi.
<laughs> Hadi bakalım. Vergiler var.
Bayağı iyiydi ya orada.
Oğlum beş seksen dokuz oluyor en fazla değil mi? beş seksen dokuz kaç yapıyor? beş seksen dokuz dolar. Az önce benim adresim yazmadı değil mi orada? Ee, otuz yedi T L diyor. otuz yedi T L diyor oğlum. Şimdi K D A mı?
Hey Siri. Az önceki söylediklerinden dolayı özür dilerim.
Hayır, olamaz.
Hey Siri, tamam kusura bakma.
Özür dilemene gerek yok.
Hey Siri, seni seviyorum.
Biliyorum.
Hey Siri, sen beni seviyor musun?
Doğrusunu istersen sana gittikçe ısınıyorum.
Hey Siri, akşama çık kale aşağı la.
Ne tür bir işletme arıyorsun?
Ee, işletme olarak değil. Birebir sen, ben.
Üzgünüm, ne dediğini anlamadım. Ne tür bir işletme arıyorsun?
İşletme değil. Ee, sevmiyorum. Paralı olan sevmiyorum. Daha çok duygusal, e, arada bir bağ olarak falan ne bileyim.
üç bin iki Cadde yirmi bir, Ataşehir'desin.
Allah! Konu... Ya aman! Ya ev adresimi verdi ya. Ben miyim işletme? Sen ne demek istiyorsun şimdi? Anla... Pezevenk mi demek istedi bana bu? Konumu niye verdin burada insanların önünde ya? Piçe bak ya. Beni rezil etti tüm. Oğlum. Vallahi buradan hırgür çıkar ha. Hadi bir daha bir elime aldım. Bir daha konuş. Hey Siri. Hey Siri. Bak hele cevap da vermiyor bak.
Vermiyor için web aramam şu sonucu verdi.
Hayır.
Bir göz atsana.
Hey Siri. Oğlum sen niye böyle salaklaştın ya? He?
Pekala. Ben yine de senin için buradayım.
Kapat git kendini, bir daha da açma.
Şu an bir şey çalmıyorsun gibi görünüyor.
Bak sen bana bir rakun esprisi yapıyorsun. Bir az önce pezevenk falan dedin. Ne çalmıyorsun? Rakuna mı benziyorum?
Dünyada bir ilk olacak. Onun nasıl bir tepki vereceğini gerçekten merak ediyorum. Ayrıca bu akşam da onun canlı yayınına misafir benim. Ha, hadi çıkalım evine. Evi gösterme.
Bak monta bak.
Abi, hayvan gibi pişti olduk. Her şeyimiz aynı adamlarla.
Abi o, onunki bir tık daha güzel ama.
Abi mükemmel replikte kaldı ya.
Ha?
Evi gösterme ifşa olmasın. Abi tam.
Dur dur, nerede o? Orayı merak ediyorum amına koyayım.
Abi tam orası bak.
İfşa almasın.
Tam orası. Evi gösterme ifşa olmasın diyor.
Dur dur bir dakika.
Ediyorum. Ayrıca bu akşam da onun canlı yayınına misafir benim.
Benim odada sordun onu.
Ha, hadi çıkalım evine.
Benim odada.
Evi gösterme, ifşa almasın.
<laughs>
Evi gösterme. İfşa olmasın.
Ama apartmanın içinde bakın bunlar var.
Dışarıda da böyle binalar var.
Hani apartmanın kapısında zaten yazmıyor. Yani ismi falan yazmıyor ki.
Sektöre hoş geldin.
Gösterseydi keşke.
<laughs>
Allah Allah. Altyazı yanlış yazmış olabilirler ama sesli de söylüyor değil mi?
Gösterme, ifşa almasın.
Kendi gülerken bir ibnelik yok mu şurada? Bak şimdi bak dur. Bir daha dinleyin. Bak ifşa <laughs> olmasın falan yapacak bak şimdi.
Misafir benim. Ha, hadi çıkalım evine. Evi gösterme, ifşa almasın.
İfşa olmasın derken abi gülüyor ya.
Bak şimdi.
Harbiden gülüyor ya.
Bir daha dinliyoruz. Gülüyor mu gülmüyor mu arkadaşlar?
Misafir benim. Ha, hadi çıkalım evine. Evi gösterme, ifşa almasın.
Of kusacağım, gerçekten kusacağım ya. Allah aşkına ya. Lütfen abi. Kapıyı aç Ferit abi. Bugün dört buçuk gibi evine geldik, gönderdin bizi. Büyük ayıp ettin. Bir daha geleceğim ama aç bu sefer. Ya oğlum böyle bir şey var mı ya? Ya sen ne kadar salak bir adamsın ya. Eve geldik kapıyı açmadın, büyük ayıp ettin amına. Böyle bir şey var mı abi? Aptal mısınız amına koyayım ya? Ya hayır, inip sikeyim mi birinizi yani? Onu mu istiyorsunuz yani en sonunda? Gerçekten girişeceğim birine ya. Gel bir daha da göre benim amına amına koyayım. Dal yarak ya. Hayır bir de ayıp mayıp diyorlar ya. Abi çok ayıp ettin amına koyayım. Hey Allah'ım ya. Can Bayram dört aydır dördüncü ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler abi, çok sağ ol. Okan Okur. Abi bunu da izledim. Bu da en az onun kadar iyi. İki attığım filmde sinemada bu arada. Bunu biliyorum ya, bunu izlemiştim. Bu ama o kadar şey yapmadım. Ya bilmiyorum, fragmandan gördüğüm kadarıyla. O kadar beğenemedim ama. <clears throat> Hayır sanki public şey, evin public bir yer yani. Eve geldik açmadın ayıp ettin. Dediği lafa bak sikin. Norius Keen yedi aydır yedinci ayın kutlu olsun, eyvallah baba. Abi bu sablıkları bitmeyecek ya. Bostavya altıncı ayın
Basket yayınları kuru konu basket.
Ne şey de şeyimiz de var. Barbekü yayınları. Dur. Umarım kamera yetişir.
Gel de yalnız yansımadan görünür mü? Oğlum ışığı kapatırız herhalde biz sen gösterirken.
Kapatayım mı?
Kablo yeteceksin. O çatal şu.
Ne çatal şu?
Gideyim dışarıya aydınlatayım mı?
Kapatsana bir ışık gözüküyor.
Dur. Aa başım.
Hı, kusacağım galiba. Aa Bu çocuk gözüktü.
Görünüyor, görünüyor.
Lan oğlum çok verme adresi, manyak gelirler. <laughs> Oğlum niye kapıyı gösteriyorsun salak? Aa girişi gösterdi. Lan Antalyalı millet biliyor.
Oğlum burayı kim bilebilir lan?
Kanka burayı ben Antalyalıyım.
Burayı bilecek kişi az ya.
Gösterdi, girişi gösterdi ya.
Çöm çöm.
Çömesin.
Lan güvenliğimiz yok, kapıcımız yok.
Hadi ne olur ya. Vallahi çok. Vallahi korkuyorum ya. Yağış yüzde seksen sekiz diyor. Kaçta bitiyor bu yağmur? Yazmaz mı saati falan, bunu yazmıyor mu? Detaylı hava durumu desem. Detaylı. Hava... Aa direkt çıktı. Nereden görebilirim? Adresi verme ama işte ne yapıyorsun? Sikeyim böyle teknoloji. Oldu amına koyayım. Katı da söyle. Pezevenk.